Hazırsanız doksan dokuz titreşimde makyaj yapacağız. Uyuşturuyor beni. <laughs> Şöyle tutturmam lazım. Concealer'a başlıyorum. Aşk dön önümden, bir sebepten gel gir dünyama. <laughs> Ay ben gözaltıyla başladım. Bu arada bu tonu çok seviyorum. <laughs> Fırçamı getirmeyi unutmuşum. Elimle yapacağım. <laughs> Hadi kızım. <laughs> Dur dur. Of. Of. Hacı bunun başka kurtuluşu yok. Çok abarttım. Bunun başka kurtuluşu yok. Bir şey söyleyeyim mi? Bence çok güzel çektim. Ne diyorsunuz? Göz kapaklarım birleşti sanki gözümle. Olamaz. Neyse fondötene geçtik. Gerçekten sonucunu çok merak ediyorum ben. Abi eyelinerımın bu kadar kötü olması şaka mı ya? Ama gerçekten çok iyi. Lan! Kontür yapıyoruz. <laughs> Şu an Ee, kontür sürdük. Allah Allah geçtik. Acaba bu zararlı mı ya? Kalp atışımı hızlandırmış gibi hissediyorum. Abi akımı kim çıkarmış ya? İyi bari bunu bunu kolay sürebiliyorum. Aa. Hayatımda hiçbir zaman dudaklarımı bu kadar büyütmemiştim. Ruju çok çok kötü yapmışım ya. Gözüm kanadı resmen. Yeah! Buradan bakıldığında biraz güzel duruyor. Bir de şuradan bakalım.